Şöyle konuşalım. Para ödenir mi ödenmez mi? Bu da seninle Allah'ın arasındadır. Ben o kadar ben
Öleceğim, öleceğim dersen ben onun arkasında olurum.
Belediye abi
Anladın mı abi? Bir şey
Yok.
Söylediklerim.
Sercan'a söylesene oğlum, siz aldınız siparişi bana değil.
Sipariş vermiyor.
Hangi?
Efendim. Alo.
Tamam abi, eşin sipariş verdi işte. Eşin de aranıyor.
Tamam, şimdi geri geldi, evet çocuk burada.
Ücret de ödenmişti.
Getir, aynı yere mi getirsin? Aynı yere geri getirsin. Tamam.
Merhaba. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ne pişiriyorsun abi?
Pide pişiriyorum abi.
Pide.
Evet.
Kolay gelsin.
Sağ olun.
Tanıyalım seni biraz.
Ben Mustafa Usta.
Mustafa.
Buyurun.
Kaç yıldır bu meslektesin?
22-23 sene.
23 sene. Yaşın kaç abi ya?
36 abi.
36.
Evet.
Yani doğuştan bu mesleği yapıyorum diyorsun.
Evet, çocuk mesleği.
Nasıl gidiyor bu sıcakta?
Güzel abi, ekmeğimiz kazanıyor.
Ekmek parası için.
Öyle bir de mesleği seviyorum abi. Güzel meslek.
Mesleği seviyorsun.
Evet, insanları doyuruyoruz.
Abi mesleği severek yapmak güzel bir şey.
Tabii herkes yapamaz bunu tabii.
Neler pişiriyorsun abi?
Sevdiğim.
Menüde neler var?
Şu an orijinal pidemiz var. Kavurmalı sebzeli yumurtalı.
Evet.
Karadeniz'in has pidesi.
Karadeniz'de has, evet. Pide yemek isteyenler varsa Artvin bölgesine gelmeleri lazım.
Tabii. Ulaş Yılmaz geliyor.
Döneridir, pidesidir.
Ulaş Yılmaz, Caner Tatar.
Ulaş Yılmaz, Caner Tatar.
Evet. Evet.
Ne kadar güzel isimler bunlar ya.
Genleri, bunların genleri güzel tabii.
Patronlar mı bunlar senin?
Allah razı olsun. Ben Urfalıyım.
Bir güzel bir şey söyledin, kaçırdım onu.
Efendim?
Genleri, kendileri.
Genleri güzel. Evet.
Ben genleri anladım da o da güzel ama.
Evet.
<laughs>
Evet, Ulaş abiden bir yumurta alabilir miyim?
Tabii ki ustaya yumurta gelsin. Köy yumurtası mı yoksa?
Köy yumurtası.
Hı hı. Şimdi değerli izleyenler, ustanın dediği gibi pide yemek istiyorsanız Hopa Kemalpaşa'ya geleceksiniz. Bu güzelim pideyi valla yemeyenin ya aklı ya parası yok derler ya.
Kara fırında.
Şimdi bakın içeri giriyor. Kaç dakikada pişiyor bir pide?
Ortalama 10-15 arası.
10
10 dakika, 15 dakika arası pişer.
pişer.
Evet.
Ustanın lahmacunu da çok meşhurdur.
Evet, güzel bir ses geliyor arkamda.
Kendisi Urfalıdır.
Merhaba.
Merhaba.
Seni tanıyalım.
Ulaş Yılmaz ben.
Ulaş, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
İş yerinde sizin herhalde.
Evet.
Usta çok güzel şeyler söyledi.
Evet, teşekkür ederim. Sağ olsun.
Kaç yıldır meslektesiniz?
Ben babadan Kalmadır bu meslek.
Kalma, ustanız çocukluktan kalma diyor.
Doğrudur. Evet, 13 yaşından beri bu işi yapıyor.
Evet.
Daha önce 10 yıl önce buradaydı.
Hı hı.
Gitmişti, Urfa'daydı. Tekrar ustamızı büyük bir zorlukla buraya getirdik.
Usta bulmak zor herhalde.
Transfer ettik. Usta bulmak zor. Şöyle, en iyisini bulmak zor.
En iyi, evet, güzel.
Biz en iyisini bulalım diye Urfalara kadar gittik. Ustamızı Urfa'dan tekrar geri aldık.
Urfalı mı arkadaş?
Evet, Urfalıdır kendisi.
Vay, ne kadar güzel.
Lahmacun'da nam yapmıştır Hopa ve Kemalpaşa'da.
Evet, Urfa ustası gerçekten yani ellerin şeylerine bakarsan, hareketlerine, vücut hareketlerine bu işi bildiği resmen kanıtlıyor yani.
Evet, 10 yıl önce de buradaydı.
Hı hı.
Gitmişti. Tekrar biz ustamızı geri getirdik buraya. Biz de bu sektöre fırıncılıktan, babadan kalma ekmek fırınımız vardı.
Evet, vesileyle Avni Yılmaz abimizi rahmetle, minnetle anıyoruz.
Onu bıraktık. Evet.
Mekanı cennet olsun.
Allah razı olsun ki bize bıraktı bu mesleği. Biz de devam ediyoruz.
Peki. Nasıl gidiyor işler?
Valla ekonomi kriz nedeniyle her şeye zam geldiği için biraz bugünlerde kötü.
Evet.
2400 lira aldığımız teneke kavurma şu anda 4600 lira.
Oh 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 oh.
Yani bir orijinal pide 50 lira. Yani bizi ağlatmasa da çok da güldürmüyor ama mücadele veriyoruz. Personelimiz parasını alıyor.
Evet.
Bir şekilde mücadele veriyoruz. İnşallah iyi günler göreceğiz. Daha güzel günler göreceğiz.
Ya iş yeri çalıştırmak çok zor.
Çok zor maalesef. Elektrik,
Ustan var, elemanın var. Kira var mı?
kira var.
Kira var, elektrik var, su var.
Elektrik aldı başını gitti. Yakıt, araçla servis yapıyoruz. Motorlar yetmiyor. İki tane motorumuz var. Araçlarla da uzak yerlere götürüyoruz. Hopa'ya kadar götürüyoruz şu anda.
10 numara bir soru soracağım. Günlük masrafın kaç lira? İş yerinin günlük masrafı.
Bu kapıyı açtığımız zaman 1,5 lira.
Kapı açtığında 1,5 lira giderim var.
Kapıyı yarın sabah açtığımız zaman 1,5 lira.
Aman Allah'ım ya.
Yani.
Büyük bir cesaret var ya. Bu genç yaşta saçları da beyazlatmışsın. Ha?
Biraz beyazladı.
<laughs> Yani iş yeri işletmek kolay değil diyorsun ya.
<laughs> Artık çok zor. Şu anda çok zor. Şu anda yeniyi ekleyemiyoruz. Elimizde olana sahip çıkıyoruz. Öyle diyelim.
Değil mi?
Yani birçok işler geliyor aklımıza yapmak için ama cesaret edemediğimiz için elimizde olana sahip çıkıyoruz şu an.
Ama güzel bir iş yerim var. Böyle dolaşalım gel seninle bir.
Daha da güzel olacak.
Ha? Bir çay söyle de içelim o zaman.
Daha daha meydana gideceğiz şimdi.
Değil mi?
Çarşı meydana çıkıyoruz. Yerimizi taşıyoruz. İkinci bir şubeyi açıyoruz.
Evet.
Çay söyler misin? İki tane çay söyler misin?
Şöyle koyuncunun yanında bir çay içelim.
Evet.
Burada bir güzel...
Kazım Koyuncu'yu Hopa'dan bir kız arkadaşımız vardı.
Evet.
Sağ olsun elle çizim yaptı burayı.
Elle çizim.
Bu elle yapılmıştır.
Ya bu kız arkadaş kim?
Bu Cilika Sanat Hopa'da.
Cilika Sanat.
Sanat, evet. Topallardan adını unuttum.
Bizden demek ki.
Evet, Hopa'daki Topallardan. Caner Bey.
Bunu çizen arkadaşın adı neydi? Kübra Topal. Heh, Kübra Topal.
Kübra.
Evet, Hopa'dan.
Kübra Topal sesleniyorum sana. Beni mutlaka bul.
<laughs> Çocuk sağ olsun kırmadı bizi.
Bunu çizdirmek istiyorum.
5-6 gün uğraştı bununla. Ali Rıza'yı özellikle şimdi yani şimdi Ali Rıza Tatar Kemal Paşa'mızın simgesidir.
O arkadaştan bahsedelim biraz. Kim bu? Hı hı.
Yıllar önce askerlik bile yapmıştır. Yıllar önce kendisi abisi kamyonunu satmış ve aklı dengesini biraz kaybetmişti.
Evet.
Sokaklarda yatıyordu artık. Hatta güzel bir anısı vardır.
Evet.
Bir tane gece sigarası bitmiş, bir marketin camını kırmış. Oradan bir paket sigara almış. Ama sabaha kadar beklemiş. Market sahibi gelmiş.
Evet.
Demiş ki ya demiş biraz da bunu hemşice anlatmak istiyorum.
<laughs> Anlat ya. Hemşince olsun.
Ya hastasını, şat meselesi hastasını, ziga, çune hastasını, camez böylesi. Ziga azari ama bedayı umez arıyor çmişnız hastasını.
<laughs> Yani kimseyi içeri almamış.
Adam da kimseyi içeri almadım demiş, çok üşüdüm demiş. Camı kırmış, sigarayı almış ama nöbet yanında nöbet tutmuş, kimseyi yaklaştırmamış, sabah mal sahibi de demiş.
Bir paket sigara almış. Evet. Hayatta mı arkadaş yoksa?
O vefat etti, öldü maalesef. Biz de o Kemal Paşa'nın hani burada hep böyle bağırırdı.
Hı hı. Evet.
Yaylaya gidenlere bilmem ne böyle küfürlü şeyleri de vardı.
Hı hı.
Onun dedik bir resmini yapalım buraya. Kazım Koyuncu'nun bir resmini yapalım dedik. Hatta karşı duvarlarda.
Burada güzel bir yazı var. Onu
Bu araban kenas, kasan menas, bunu her zaman söylerdik.
araban kenat, kasan menas.
Kasan menas. Abisi arabasını sattıktan sonra kasa kaldı.
Yani araba gitti, kasası kaldı diyor.
He.
Hı hı. Güzel bir söylem.
Abisi arabasını sattığı için ondan sonra zaten biraz aklı dengesini yitirdi.
Arabayı sattıktan sonra.
Arabayı sattıktan sonra. Normalde askerlik yapmış bir adamdır kendisi.
Kaza falan mı yaptı yoksa vefat edişi?
Yok. Sokaktan aldılar bunu devlet. Bakım şeyle, şöyle bırakır mısın? Bakım yerlerine götürdüler. Aslında mikroptan arındıktan sonra adam öldü.
Mekan cennet olsun.
Sokakta, hani sokakta çok daha güzel yaşıyordu ve bütün Kemalpaşa bakardı ona.
Değil mi? Ya Kemalpaşa insanı zaten sıcakkanlı insandır. Avucu açık.
Herkes bakardı yemeğini, suyunu, çayını, sigarasını bir şekilde.
Evet.
Yani adamdı ya bizim bu bambaşkaydı bizim için ve o yüzden de resmi buradadır yani.
Adam olmasaydı resmi çizdirmezdiniz. Evet. Bu örnek davranışınızdan dolayı bir işletmeci olarak sizi kutluyorum.
Öyle. Teşekkür ederim.
Çayımız geldi.
Evet, buyurun.
Burada bir çay içelim. Mesleki hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Kolaylıklar diliyorum. Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ olun. Teşekkür ederiz. Yeni yerimize bekleriz herkesi.
Yeni yeriniz.
Hopa'ya, Kemalpaşa'ya insanlar geldiğinde meşhur pide bizden başkasında yenmez.
Peki.
Ve lahmacun mutlaka bize uğramaları gerekiyor.
Başarılar diliyorum.
Teşekkürler.